Merhabalar canlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Ben Alper ve bugün sizlerle beraber bir golem destesini ele alacağız. Küreselde çok fazla oynanmaya başladı ve yeni türedi. Hatta içerik üreticileri bunu yapmaya başladı. E neden ben de yapmayayım dedim. Desteği denedim, çok hoşuma gitti. O yüzden ben de videosunu yapma gereği hissettim. Bu arada video like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve tabii ki hype puanı vermeyi unutmayın lütfen, ama hype puanı günlerimiz pazartesi günü oluyor. Bilginiz olsun. Hazırsanız başlayalım. Evet canlar, gördüğünüz gibi bu yeni türeyen bir golem destesi. Evrimli fırın ve evrimli oduncu kullanılıyor. Aynı zamanda ruh imparatoriçesi kullanılıyor. Minyonlarla ve yaramazlarla destek veriyor. Yaramaz da zaten meta'ya girdi dehşet derecede. Herkes neredeyse yaramaz oynuyor. Aynı zamanda yıldırım var ve güzel sinerjili bir deste. Kim çıkarttı bilmiyorum ama yabancı içerik üreticilerini ben çok takip ediyorum. Oralarda gördüm ilk. Daha sonrasında bir böyle radarıma girince bir deneyim dedim, test ettim ve güzel başarı sağlıyor bence. Bu desteğiyle nihaiye bile çıkabilirim diye düşünüyorum çünkü altıncı lige geldim. Şimdi desteği deniyoruz. Evet, geldi. Genelde golem yani ikinci X'ten sonra başlanıyor. Hemen gol, golem atmamanız lazım ama duruma göre de değişiyor canlar. Yani rakibin yaptığı hamleye göre golem de atılabilir en başta. Şimdi zehirle başlayanlar genelde zehir mezarlık oynuyorlar ya da köstebek oynuyorlar. Şimdi bir bakacağız, test edeceğiz. Böyle barbar varili bırakacağım öne doğru. Muhtemelen evet, düşündüğümüzü oynuyor. Evet, muhtemelen mezarlıklı versiyonla oynuyor arkadaşlar. Köstebek zehir oynuyormuş. O da nice. Severiz. Zehir atamaz. Tamam, kartoplu versiyon. Bu destede bu arada bu destede de buna anti. Onu da söyleyeyim. Fırın attım. Şuraya zehir bırakacak muhtemelen. Bırakmadı. İlginç. Yaramaz atalım. Böyle fırına vursa güzel olurdu be. Şimdi orada fırını vuracak ama ben oduncuyu şuradan atayım diyorum. Köstebek atacak. Şöyle bir barbar varili bırakalım. Ateş ruhuna vuramadık ama en azından fırına vuracak. Bu destedeyken golem oynamak çok tehlikeli. Yani golemi oynadığınız anda kuleye verme ihtimaliniz var. Onu söyleyeyim önce. Evrimli fırın geldi artık. O kadar çok oynuyoruz ki zehir atmadı bu arada. Zehir bekletiyor. Şimdi nasıl bir şey yapsak? O fırın attığı zaman yıldırım atabiliriz. Çünkü şimdi iki x'e çok az kaldı ama başlasak mı? Hadi başlayalım. Risk alalım. Risk almadan olmuyor arkadaşlar. Evet. Mezarlık hamlesini yapıyor şu anda. Evet, mezarlık hamlesini yapıyor şu an. Ben Sağdan saldırıyor. Şuraya yaramaz atacağım. Şuraya bir fırın atacağım ortaya doğru. Bir barbar varili atalım. Hasar vursun da yaptı ama bence saçma bir hareket oldu. Şimdi şöyle bir ruh imparatoriçesi atalım. Soldan da minyon atalım. Şöyle bir yaramaz atalım. Zaten ruh imparatoriçesi çok harika vuracak golem. Çünkü orası bence hatalı oynadı. Bir fırın daha atalım. Goblin kulübesinde de bayağı dayandı ya. Vallahi çılgın. Oduncu. Ruh imparatoriçesi çok güzel vurdu bu arada. Evet, yılda bir dayanırsak şeyi bitireceğiz bu arada. Bir yıldırıma bitiriyoruz. Şimdi oraya bir şeyler atar mı? Bence atar. Ben şöyle bir fırın atayım. Şöyle bir varil atayım. Hasar almayalım. Evet, tamamdır. Böyle bitirelim olayı. Tamamdır. Evet. İlk oyunu başarılıyla kazandık bu arada. Şimdi sıradaki maça geçelim. Evet. <laughs> Silah emojisi yapmış. Hmm. Yaramazla mı başlasak ki? Karşı tarafta topçu birliği var. Ya topçu kulesi var. Barbar varille başladı. Soldan Ruh İmparatoriçesi. Bu arada ne oynuyor biliyor musunuz? Benim geçen yaptığım zengin destesi videosunda yaptığım desteği oynuyor bu arada. Evet. Yani bunda koç binicisi falan da var. Aa, iyileştirme koymuş. Enteresan. Kuleye vuracak bu arada. Çılgın. Vallahi harika iş yaptı. Şöyle fırın bırakalım. Hem kendisi vuracak hem de şey. Oradan bir minyon bırakalım. Yaramaz bırakalım. Evet, tahmin ettim. Ya öyle bir şey yapacağını tahmin ettim. Varili hazır tuta hazır. Zaten varili boşa çıkıp yapmaya çalışıyordum ama yine de hasar aldı. Yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok. Bir tane hasar vurduk. Bu barbar yok eder. Kule bunu yok eder. Biraz yavaş vuruyor biliyorsunuz aşçı kulesi. E, Golem'de sıkıntı yapacaktır. Güzel savunacaktır bence. O yüzden iki x'i bence kesinlikle beklememiz lazım. Ruh İmparatoriçesi şöyle on altıncı seviye olsun. Şuraya oduncu bırakacağım.
You want to win the crown from me?
Tam yürüdüğü anda şöyle geriye gitmek zorunda kalacak.
Really?
Yani yetenek basmak zorunda kalacak. Bir iyileştirme bastı. Şöyle fırın attım.
Now you see me.
Yani fırın e, bir yıldırım kullanabilirim bu arada. Güzel hasar verecek bu arada sağ kuleyi de. Vallahi sağ kuleye daha güzel vurduk ya. Şöyle bir yıldırım atayım. Psikolojisi bozulsun. Şöyle bir yaramaz atalım. Oo, top birliği attı.
O vuracak bu arada, yapacak bir şey yok. Şöyle bir minyon vuralım. Toplar çok fena vurur. Evet, yıktı sağ tarafı. Ulan biz yıkamadık, adam yıktı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Vallahi hayretler içerisinde bakıyorum. Soldan golem atacağım. Çünkü sol tarafı ben zaten yıldırımla alırım. Fırını bıraktım evrimle. Bu son. Ondan sonrası yıldırım arkadaşlar. O da tabii orayı biriktiriyor. Bitirici vuruş. Çok darbe aldık. Vallahi bir on saniye daha dayanırsak alacağız. Vallahi üç, üç taç aldık galiba. Vallahi bayağı zorladı. Gidici gibiydi ama aldık. Yani almayı başardık. Bayağı heyecanlıydı. Güzel bir maç oldu bence. Dediğim gibi bu desteğe nihaiye çıkılabilir bence. Bakalım. Dikkatli oynarsak bu bunu da alırız diye düşünüyorum. Üçüncü maç. Genelde üç maç yapıyorum. Üçüncü son maç yapalım. Çarpmayla başladı. Aslında minyon yerine yaramaz atabilirdik. Neyse dur bakayım şimdi bir yaramaz bırakalım. Yaklaşırken. Valkürü var, tamam. Ruh İmparatoriçesini şöyle bıraktık. Şöyle bir fırın. Fırın vurduğu için ekstra o yok etti tabii ki. Daha doğru saldıracak tabii ki. Orada bir ateş ruhu. Başa basmayacağım oraya. Aha. Hmm, lava golem diyeceğim ama Goblin kulübesi var. Yani genelde bu destede bu kart, yani lava golem destesinde giriyor bu. Enteresan. Sağdan çok hasar aldık. Elimde çok tuhaf ya. Bir türlü istediğim kartlar yok şu an. Oduncu attım. Evet, lava golem tahmin ettiğimiz gibi. Şimdi genelde lava golemde sağdan bir şey atılır. Ne derler? Hani gittiği yolun tam tersine golem atarsın. Şimdi o da bunları bekliyor. Balonu var bu arada muhtemelen. Evet. Zehri varmış. Böyle fırın atalım. İyi. Goblin laneti pek bir işe yaramadı. Oduncu atabiliriz bu arada. Sağdan oduncu. Bak hiç daha golem oynamadım yani. Golem oynayınca ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Anti diyor şu anda bu emoji yaparak. Hiç de anti değilim aslında. Bu lava golemle bu desteği yenebilir. Ama hatalı oynadığı için kaybedecek gibi. Soldan da golem bırakayım. Hadi bakalım. Bakalım golemi nasıl tutacak.
Ruh İmparatoriçesi. Bak şimdi şuraya bir yıldırım atıyorum. Şimdi şöyle bir fırın. Evrimli. Evrimli oduncu atacağım buraya. Diğer yaramaz atalım. Bir minyon. Böyle barbar varili. Adam bu arada yani lava golem parçalandı bildiğin. Bak gene yanlış oynadı. Daha evrimli fırın ölmemiş. Adam ne atıyor? beş saniye kalmış. Evet. üçüncü oyunda başarılı. <laughs> Deste çok güzel. Yani kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Yani bu desteği kullanmanızı kesin öneriyorum. Dediğim gibi bu deste muhtemelen yeni çıktı. Daha öncesini test ettim desteği. Şu anda nihayet üç savaş kalmış. Ama ben genelde videolarım uzun olmasın diye üç maç yaptığım için evet üç maçı da kazandık canlar. Bu videodan sonra bakalım nihai çıkabilecek miyim? Bir şey kalmadı zaten. Nihai çıktıktan sonra kupa kasmak istiyorum. Kupalam çok, kupam çok geri kaldı. Kupa hiç kasmadım yani. Geçen sezondan on beş K üstü kasmıştım. on iki bine çekiyor biliyorsunuz. Resmi açıklama zaten on beş bin kupadan sonra bir sonraki ay sezonda on iki bine çekiyorlar. Bir işte burada kupa kasmak istiyorum bir de. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Çünkü videoya like atma biliyorsunuz videoyu daha çok ön plana çıkartıyor. Aynı şekilde kanala abone değilseniz abone olarak da destekleyebilirsiniz. Canlı yayınlarımı Twitch ve YouTube platformu senkronize bir şekilde gerçekleştiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.